Gel bakalım Abbas. Bir derdin mi var sen ne? De bakalım.
Halacığım, Allah'ın emriyle Elif'e düğür geldim.
Ne? Git oradan baldırı çıplak sen de. Senin gibi fakire verecek kızım yok benim.
Etme hala, fakirlik suç mudur? Vardı da humara mutturdum, sazda bağırda mı yedim hala ben?
Bir de sazda yiyecekmiş. İşin yok gücün yok. Onun bunun kapısında canın çıkıyor. Altında yatacak yatağın yok. Bir de gelmiş utanmadan kız istiyorsun benden. Defol! Defol şuradan!
Hala kurban olam fakirlik haktan, Elif'in derdine ben del oldum çokta. Ablanın oğluyum sanma uzaktan, halan olur benden etme Elif'i. Ablanın oğluyum sanma uzaktan, halan olur benden etme Elif'i.
10.000 liran var mı 10.000 liran? Getir 10.000 lira başlık, vereyim Elif'i sana.
Gel hala oğlu kurban otur yanıma, sandığımı satakta verek anama. Deli olan aldanır dünya malına, anan olur Abbas'ımdan ayırma. Deli olan aldanır dünya malına, anan olur Abbas'ımdan ayırma.
Ekinim varsa güzelce ederim, başlık istiyorsan tek kazanan verem. Çoban istiyorsan 5-10 yıl duram, halan olur benden etme Elif'i. Çoban istiyorsan 5-10 yıl duram, halan olur benden etme Elif'i.
Başım kara olsun fıstanım yapma, para bulamazsam bir dal oduna. Neyden bu yıllıkta kurmazım soba, anan olur Abbas'ımdan ayırma. Neyden bu yıllıkta kurmazım soba, anan olur Abbas'ımdan ayırma.
Zengine verirsem rahat edersin. İstediğin her bir kumaştan giyersin. Arabası vardır, biner gezersin. Kız deli misin? Vermem Abbas'a.
Kızıltım sevgim kaldı yarıda, torbada har topla da yollamam ya da. Kim acından ölmüş yalan dünyada, halan olur benden etme Elif'i.
Kim acından ölmüş ki yalan dünyada, halan olur benden etme Elif'i, şu canım Elif'i.